Annesine nasıl bakıyordu o Anneler Günü'ndeki programda? Gerçekten öyle. Dün vermiştik o görüntüyü. Gökhan hazırsa bir kez daha getirebiliyor muyuz ekrana? Gelsin.
Yani sen benim hayatımdaki en ama en değerli insansın. Yani iyi ki de benim annemsin. Herkesin annesi çok değerli.
Ay yapma.
Ay. Ay. Kıyamam ya.
Ay.
Ay benim güzelim. Ay ağlıyorlar ikisi de.
Ay vallahi. Ay çok teşekkür ederim sizlere vallahi.
Ah çok duygulandım.
Çok çok teşekkür ederim. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Ay Allah'ım çok çok güzel bir şey. Allah inşallah yine diyorum ikinize de evlat versin.
Versene.
İkiniz de bu duyguyu tadın. Hakikaten Gurur zamanda belki ara sıra beni üzmüştür ama evlat olarak iyi bir evlat. Hani bana saygılı, sevgi dolu bir evlat. Allah inşallah onu da evladından güldürsün. Hepinize de ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hiç beklemediğim inan ki bir sürpriz oldu. Severken sadece şey kurban olurum sana, kurban olurum sana diye hep öyle severim. Her zaman öyle severim. Allah'a binlerce şükürler olsun. Ay ekran başında çok şey oldu. Ben bir de çok duygularımı pek belli etmek de sevmem ya, istemem ya. Duygularımı çok teşekkür ediyorum. Sen de iyi ki benim oğlumsun. Ay ben senin gözyaşlarına kurban olurum.
Ah kıyamam ya, açın müziği.
Aklım benim, aşkım benim, canım benim.
Açın.
Canım benim.
Bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Hepsinin ellerinden öpüyorum. Ve dediğim gibi hani annesiz kalanların, annesi olanların, hani bütün annelerin mekanı cennet olsun, vefat etmiş. Hani ve sabır diliyorum.
Evet, siz de yazıyorsunuz. İnsanın kişiliği yetiştiği çocuktan da belli olur diye. Ve Gurur'un ne kadar güzel ve hayırlı bir evlat olduğu da.
Ay ana gibi yar olur mu yani? Hakikaten çok zor. <laughs> Allah sabır versin bütün analarını kaybeden. Herkese Allah sabır versin. Çok zor. Çok genç gitti kadıncağız. Arkasında bir evladı var, babası da yok. Yani çok güçlü bir çocuk yetiştirmiş, yine öyle söylüyorum. Dimdik ayakta aslan gibi. Allah bahtını güzel etsin inşallah. İyiliklerle karşılaştırsın bundan sonra ama yani ateş düştüğü yeri yakıyor. Yani hepimiz bugün üzülüyoruz, bugün konuşuyoruz.
Doğru söylüyorsun.
Bakalım bir sene sonra böyle kalabalık olacak mı mevcut kadının? Vay gidene yani, anladın mı?
Sana peçete vereyim.
Çok özür diliyorum, çok özür diliyorum.
Yok, estağfurullah.
Yani benim biraz duygusalım biliyorsunuz işte dayanamıyorum.
Yok, normal.
Benim de annem çok ölümlerden döndü. Biz çok yaşadık hastane köşelerinde. Çocukluğum 29 ameliyat geçirdi anneciğim. Yani o da bir hediye onun yaşamı bize. O yüzden analarımız sağken annelerimizin de kıymetini bilelim. Bak ne güzel kıymetini biliyormuş, ne mutlu, içi ne kadar müsterih. Ne evlatlar var ki analarına el kaldırıyorlar.
Evet.
Ah, bunlar örnek olsun.
Evet.
Evet.
Örnek olsun. Bir tane ana var. Helal olsun Gurur'a. Gerçekten.
Allah annesini kaybedenlere, evladını kaybedenlere sabırların en büyüğünü versin.
Amin, amin, amin.
Allah sıralı ölümler versin.